Genetik yapımız birbirinden çok farklı. Fıtratımız birbirinden çok farklı. Ve bu bakımdan birbirimizi anlayabilmemiz için bilimsel bakımdan farklılığımızı görmemiz lazım. Beyin yapımızdan kaynaklı farklılıklar sanki orada kendine, şahsına yapılan bir haksızlık, bir yanlış anlaşılma gibi bilinen birçok şeyin aslında kadından ve erkekten doğuştan gelen farklılıktan dolayı olduğunu bildiği zaman onu yönetmesi kolaylaşıyor. Mesela bunu sizler de biliyorsunuzdur. Günlük bir kadının kullandığı kelime hazinesiyle bir erkeğin kullandığı kelime hazinesinin bilimsel olarak ispatlandığı miktar birbirinden çok farklı. Kadının erkeğin 4 katı fazla. Yani bu gerçeği bildiğiniz zaman evde yaşadığınız birçok soruna gülmeye başlıyorsunuz. O zaman bunun normal olduğunu ve bunu çözebileceğimizi düşünüyoruz. Çünkü bir de özellikle ev hanımları için eşi işten geldiği zaman adam stoğu bitirerek geliyor, bütün kelimeleri. Kadın da bütün gün eşini bekliyor ki konuşmak için. 25.000 kelime hazır bekliyor. Eşim de o da eline alıp televizyonu bakıp rahatlamak istiyor. Bunun böyle olduğunu, bu gerçeği bilerek yönetmeye çalıştığımız zaman bu güven esaslıdır evlilik. Hem evdeki hanımın günlük kelime hazinesini eşini beklemeden tüketmesini sağlamamız lazım. Onu sosyal hayatın içine girdirmemiz lazım. Hem de erkeğin hepsini bitirmeden eve gelmesini sağlamamız lazım. Bu birliktelik de devam edecek sonuçta, paylaşılacak. En temel anahtar eğitim. Bunu başardığımız zaman bir taraftan kızların eğitimi, bir taraftan erkeklerin kızlar üzerindeki, kadının insan hakkı üzerindeki eğitimi. Namus anlayışının kadının bedeni üzerinde olduğu bir namus anlayışı değil, kadının insan hakkının güçlendiği bir anlayışı özümsemeleri gerekiyor.